Hoş geldiniz diyorum. Yeni kurulmuş olan Avrupa Kayserili İşverenler Birliği'ne hayırlı olsun. İnşallah bereketli bir birliktelik olur şehrimiz için, Avrupa'da yaşayan e, kardeşlerimiz için, ülkemiz için bu birliktelik hayırlar getirsin, bereketler getirsin. Diğer taraftan Avrupalı Kayseriler Birliği e, daha öncesinden beri var olan bir yapı. on iki senenin ciddi bir tecrübesi var. Kayserili insanlarımızın, hemşehrilerimizin orada bir araya gelmiş olduğu bir yapı ve bunun üzerine iş insanlarının bir araya geldiği yapı. Bunların her ikisinin e, sinerjisiyle daha iyi iş, işler yapılacağını, önemli işler yapılacağına inanıyoruz. Bizler de bu noktada gerek şehrimize e, katılacak olan know-how'dan, birikimden veyahut da buradaki yapacak olan e, birlikteliklerle birlikte yurt dışındaki kardeşlerimizin bir araya gelmesinin e, için yapmamız gereken ne varsa bir yerel yönetici olarak veyahut da bir yerel yönetici olmakla birlikte iş dünyasından gelen bir belediye başkanı olarak elimizden gelen bilgimizi, birikimimizi, tecrübemizi her noktada bu alanda kullandırma noktasında hazır olduğumuzu belirtmek isterim. Tabii ki dünyanın gelmiş olduğu noktada baktığımız zaman şu anda her alanda güçlü olmanız lazım. Sosyal olarak güçlü olmanız lazım, kültür olarak güçlü olmanız lazım, e, bilginizle, birikiminizle güçlü olmanız lazım ama hepsini topladığınız zaman ekonomik olarak da güçlü olmanız lazım ki bu ekonomik güçlük e, sizi diğer alanlarda da daha rahat bir şekilde hareket etmenizi sağlıyor. Ekonomik bir gücünüz var ise sosyal manada da insanlarınıza daha güzel hizmetler yapabiliyorsunuz. Ekonomik olarak gücünüz varsa kültürel birikiminizi bütün dünyaya açabiliyorsunuz. Bu yüzden de bu yapılan bir araya gelmenin, e, Kayserili işverenlerin birliğini oluşturulmanın e, son derece ehemmiyetli olduğunu e, bir kez daha altını çizmek istiyorum. Sizlere başarılar diliyoruz. Biz de şehrimiz adına bu noktada elimizden gelen e, desteği, tanıtımı, birlikteliğe var olduğumuzu söylemek istiyorum. Hayırlı olsun.
Çok sağ olun başkanım.
Bizi burada e, ev sahibi olarak ağırlayan Kocasinan Belediye Başkanımıza huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Başkanım bizim için e, çok değerli, e, değerlidir. Kendisini de çok e, yakından takip ediyoruz. Başarılı bir belediye başkanımız. Biz de Avrupa Kayseri İşverenler Birliği olarak başkanımızın her daim yanında olduğumuzu belirtmek isteriz. Bizler Avrupa'da zaten ticaret yapan insanlarız. Oralarda hepimizin kurulu düzenleri vardır. Ama bizim şehrimize olan, ata toprak, topraklarımıza olan bir ahd-ı vefamız var. Biz de bunu yerine getirmek istiyoruz. Bu konuda da sağ olsun başkanımın yanına geldik. Ziyarette bulunduk, istişarelerde bulunduk.
Kayseri'mize yatırım yapmak için başkanımızdan e, bize proje babında olanaklar sunduğunda biz işverenler olarak yatırım yapma hedeflerimiz vardır. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanıma çok teşekkür ediyorum bizi bugün ağırladığı için. Ee, güzel dilekleri için ve bizimle birlikte olacağı için kendisine teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, teşekkür ediyoruz.